Harmandalı Zeybeği diz vurma hareketini anlatacağız bugün. Öncelikle sözel kodlamasıyla diz vurma hareketi nasıl yapılır onu izleyelim. Ee, devamında hareketin detaylarını göstererek anlatmaya çalışalım. Hazır. iki, üç, bir ve iki ve üç ve kal ve çök ve kalk ve çök ve sekiz ve dokuz tekrar. bir ve iki ve üç ve kal ve çök ve kalk ve çök ve sekiz ve dokuz kal. Evet, burada yapmamız gereken e, diz vurma hareketinde üç V'ye kadar diğer figürlerde olduğu gibi sağ bacağımızı üç V'de kaldıracağız. E, dört V'yi kal ve şeklinde kodluyoruz ve sağ bacağımızı omuz hizasında yana atıyoruz. E, burada gösteri düzeninde kızlarla erkekler e, zıt olarak da birbirine e, diz vurabilirler. Yani erkekler önce sağ dizine vurur, kızlar sol dizine vurarak karşılıklı gelebilirler. Ya da aynı yönde diz vurma yapabilirler. Bu kısmı gösterelim. E, karşılıklı yapacağız. Erkekler sağ diz, kızlar önce sol dizi, daha sonra tam tersini yapalım. üç V'deyiz. üç V pozisyonu. bir ve iki ve üç V'yi yaptık. Hazır. iki, üç. Kal ve çök ve kalk ve çök ve sekiz ve dokuz ve. Kızlar çökmeyi yaptıktan sonra yine ayağımızı, sol ayağını e, kırarak hareketi tamamlıyor. Öğrencilerimize göstereceğimiz diz vurma hareketi bu şekilde olacak. Ee, öğrencilere dizlerini yere tamamen dokundurmasını isteyeceğiz. İlerleyen zamanlarda e, çalışmaları yaptıkça öğrencilerimizden estetik tavır olarak da özellikle kız öğrencilerimizden e, şunu isteyebilirsiniz. Dizlerini vurmadan e, daha böyle zarif bir şekilde kolunu da indirerek diz vurma hareketini yapabiliriz. Bunu gösterelim. Hazır. iki, üç, bir ve iki ve üç ve kal ve çök ve kalk ve çök ve sekiz ve dokuz ve. E, bu hareketi yaparken ilkokul öğrencilerimiz ilk başta zorlanacaklardır. Çünkü o e, müziğin süresine ayarlamaları zor olacaktır. O yüzden e, hareketi net bir şekilde Anlatabilirsek e, çocuklara ne yapacaklarını daha iyi bir şekilde e, öğrenirler. Diz vurma hareketi dediğimiz zaman dizleri yere dokunacak. Gösterelim, sen de yap buraya. Dizleri yere dokunacak. Kalktığı zaman yine aynı şekilde diğer dizi de yere dokunacaktır. Hareketi bu şekilde yapıyoruz. Öğrencilerimizin burada yaptıkları hata şu olur. Kollarımız yukarıdayken diz vurmayı yaptıklarında bu harekete kalkarken bazen ellerini dizlerinden destek alarak kalkabiliyorlar. Buna dikkat etmemiz gerekiyor. Onun dışında e, diğer figürlerde olduğu gibi böyle ekstra bir hareket yanlışlığı yapılmıyor.